Ya The Silduz neden durduk yere çete sen de yayıncı oldun he <laughs> yazdın amına. Ben 4 senedir yayın açıyorum oğlum zaten ya.
Couple Grammys on him.
Ne dedi yani?
Sincap doğru mu?
Ne duymadı, görmedim.
İzle izle izle.
İzledim.
Couple Grammys on him.
Doğru.
Kanka Vampir oynayanlar.
Doğru mu?
Doğru. Vampir nerede? Vampir.
Vampirsin.
Vampirsin. Jrokez seri özeline bak.
Bakayım.
Vampir oynayanı attım sana.
Porgo gitti gitti.
Bu ne kanka?
Sensin.
Bu ne kanka?
Sensin. Vampirsin.
Vampir.
Vampir.
Şunu kim yaydı amını sikeyim ya.
Ne oluyor oğlum?
Kanka götür niye birbirini tokatlıyor lan?
Of dayıma bak lan.
Az siktir.
Allah'ını ölürüm.
Ablacığım bak bu tarafa. Benim hamama, otur benim kamama. Önceden otururdum, götün olmuş yalama.
Ananı sikeyim.
Kadın öldü ama.
Kanka nereye gitti lan kadın?
Lan.
Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı bekliyorum.
Sadece mastürbasyon yaparak ayda 16.000 TL kazanacağınızı söyleseydim tepkiniz ne olurdu?
Ah be abi. Ah lan Kemal.
Hayatım siz nereliydiniz?
Hayatım biz İzmirliyiz ya.
Ya Doğu'yla bir alakanız yok yani.
Ya baba tarafı doğulu ama ya benim aklım gitmedim doğuya ya. Canım ben.
Ladies, you need to stop using small dick as an insult. It's body shaming and it needs to
Yeah. You tell him.
Allah kanka.
Hello?
Ya sulowman. Ayıp edin ha. Ama harbiden öyle de yapmayın artık.
Sana 3 tane yumurta çakacağım şimdi ha kafasına.
Üzülüyoruz ya.
Fransa.
At.
Ne dedi lan Cino?
Ya kafasına.
Hello?
Anasına 3 tane yumurta çakacağım şimdi ha kafasına.
Bak işte ya. Bak işte ya.
8 TL artı 2 TL kaç eder? 10. 10 ne? Elma mı? Armut mu? Muz mu? Ananas mı? Araba mı? 10 ne?
3, 2, 1. Level up, level up, level up, level up, level up.
Oh my god.
Az siktir. Az siktir. Adam arabadan timsah çıkardı amına koyayım.
Rihanna geldi. Ella, Ella, Rihanna.
Bak ya şunlara bir bak ya.
Bir şut denemesi. Kaleci iyi bir noktaya
Yayın yavaş yavaş.
Paranın var ya önemi yok senin için orospunun çocuğu.
Öyle şimdi şey.
Ya yazımızda Avrupa diyorlar. Nerede Avrupa?
Ne Avrupa'sı arkadaş? Anasını avradını sikeyim. Tamamen Avrupa operasyonu.
Arkadaşlar Renault Broadbike 40 birim 40 milyar Türkiye'de. Almanya plakalı bir araç. Bu da 40 birim. Selamünaleyküm. Almanya bizi kıskanıyor.
Ah lan. Ah lan.
Oh my god. Holy fuck.
Abi iyi misin?
Holy shit.
İyi iyi, sıkıntı yok.
O estetik değil ki. Adam yüzünü tekrardan yaptırmış amına koyayım. Estetik değil ki o.
Kanka bu yalandır lan.
Başkasıdır bu amına koyayım. <laughs> Böyle şey mi olur?
Bu yalandır kanka. Yalandır oğlum bu.
Oğlum sen geri zekalı mısın? Bak Berke yine geldi.
Yine geldi.
Karşıma bak. Bak yine çıktın bak.
Anasını siktim oyunu yine geldi ya.
Bak yine çıktın karşıma Berke ha. Bu arada özür dilerim dediğim şeyler için. Gerçi ciddi olmadım biliyorsun.
Yo yo yo. Yo yo hak ettin hak ettin.
Berke!
Yo.
Asiktir. Aa oğlum çok kötü vurdu kafayı. Oğlum çok kötü. Asiktir.
Not a dish. You're a man.
Ananı sikeyim. Böyle yalanı, böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Of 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 of. Bak işte. Koyayım mı lan? Koyayım mı? X'e koyayım mı yine? Koyuyorum o zaman, dur.
Koy bakalım. Koy bakalım.
Bak işte. Bak. Bak işte yine bak oldu. Oğlum bundan sonra her X'e koyak, tamam mı? Bundan sonra her X'e koyak.
Viper öptü seni ama.
Utandım.
Oy.
O ya.
Unimog'un ışıklarını denemek için şu an ağaçlık bir alana geldik.
Aracımızın seyir halindeki standart ışıkları bu. Üzerine sepetine koyduğumuz ışıklarla gece aydınlatmamız tam olarak bu.
Bu ne be abi? Çok iyi, çok iyi.
Oha! Baba sen nereye vurdun ya? Sen nereye vurdun ya?
Makineyi kırdı amına.
O yenge geldi.
Sen neye vurdun amına koyayım sen ya? Basıldık mı?
Evet.
Videoya.
Beni sövdürtme, kapat şu telefonu. Ya oğlum da amına koy. Davalanına gitmeyeyim işte, gitmeyeyim. Ha.
What color was the cherries on her?
Kırmızı. <laughs> Ah siktir, hileli soru, ananı sikeyim.
Salak.
Ananı sikeyim, hileli soruydu bu orospu. Ya amına koyayım ya. Kanka ama ben cevaplayasım geldi ya.
Ama kiraz dedin kırmızı olur zaten kanka.
Kiraz kırmızı Olur kanka ama.
yani. Evet kanka.
Kiraz ben bakmadım ki, ben sarılmalarını izledim yani.
Kiraz mı vardı oğlum?
Kiraz Kırmızı. Ben görmedim kırmızı.
Kiraz mı var?
Bakalım kanka.
Bakalım kanka, kiraz kırmızı mıymış?
What color was the cherries on her?
Jrokez doğru bilmişsin, yandın.
Ben galiba renk körüyüm kanka, bende kiraz yoktu orada.
Lan oğlum o renk körlüğü mü?
Yeşil kırmızı aynı bak.
He tamam.
Bu ne? Al bir ısırık al.
Abi ne yaptın?
Dondurma bitti.
Abi yok etti amına koyayım.
Dondurma bitti ya kanka.
Oğlum daha demin ödülü almadık mı zaten?
Yeni video ya kanka bu.
Ha kanka tamam.
Ne oluyor ya? Ahtapot yapışmış abla, sana haberin yoksa.
<laughs> Abla bu ne kulluk?
Abla ahtapot yapışmış he.
Ne yazıyor
Ablaya ahtapot yapışmış, ablanın haberi yok. Vallahi var ya.
Arkadaşlar.